Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yepyeni bir video ile beraberiz. Bu videoda sizlere bayağı bir light Brahma göstereceğim. Bir abimizin kümesine geldik. Onun hayvanlarını çekeceğim. Aynı zamanda dışarıda hayvan nasıl bakılır yaz aylarında, İşte ufak tefek dilimizin döndüğünce onun hakkında da bilgi vermeye çalışacağım. Şöyle bu paletlerden çakılmış bir kafes. Çok da güzel olmuş. Şöyle iki yan tarafı yeşil tel gösterdiğim, şöyle uzaktan da biraz çekeyim. Aynen. Şöyle iki tarafı yeşil tel, diğer altı üstü öteki yanı da paletlerden çakılmış şekilde güzel bir kafes. Burada yemliğimiz var. Burada da suluğumuz var. Altına bir talaş ya da şey olsa, kavuz olsa daha güzel olabilirdi. Ama bu şekilde de yine fena değil ortam. Şöyle kanadını açıyordu, ona bir zoomlayayım dedim. Onu beceremedik. Evet arkadaşlar, bundan sonra her gün kanala bir video gelecek. Sadece saatini ayarlayamadım şu an. Sabah mı yapsam, akşam mı yapsam onu siz yorumlara yazarsınız. Ona göre bir saat dilimini ayarlayalım. Motlet kızımız geldi. Oradan civcivleri seyrediyor. Onun işte saatini ayarlamak kaldı. Bayağı bir stok video yaptım. Onları planlayacağım. Mesela her gün sabah dokuzda yeni video gelecek bundan sonra, ya da akşam beşte olabilir. Onun saatini dediğim gibi ayarlayacağım. Ondan sonra Allah'ın izniyle her gün bir video gelecek. Kanalda bu şekilde devam edeceğiz. Güvercin serilerine başlamayı düşünüyorum. Böyle böyle yavaş yavaş büyüme hedeflerimizi gerçekleştireceğiz. Ee, çok gevezelik yaptım. Şimdi civcivleri anlatmaya geçeyim. Sıcak, çok sıcak değilse bir tarafı güneş alacak şekilde olsun yaptığınız kafesin. Hayvan üşüdüğünde sıcağa, yandığında da güneş olmayan soğuk tarafı geçebilsin diye. Bunu hayvan kendisi işte sıcaklık durumuna göre ayarlayabilmesi için bir tarafı güneş alırsa iyi olur. Ama hava cidden çok sıcaksa hiç güneş almasına gerek yok. Gün ışığı olsun, aynı bu ortam gibi. Şöyle hafif gün ışığı olsun. Yeter, yemi suyu görsün hayvan, yem yesin, şey yapsın.
Kendini ona göre ayarlasın. O hayvanın işini görecektir. Ceyrana dikkat edin. İki taraftan ceyran yemesin hayvan. Çok çabuk hastalanıyorlar o zaman. Ondan sonra ayakları suya çok basmasın, içine çok girmesinler. O da önemli. Mesela şu suluğun üstünde şöyle bir yeşil tel kapatılabilseydi daha hoş olurdu. En azından içine basmazlardı. Ama hayvan sayısı az olduğu için çok gireceklerini düşünmüyorum. Zaten taşlar da var içinde. Onun haricinde aklıma gelen, gece ışıklandırma yapabilirseniz sıcak havalarda güzel olur. Çünkü hayvan sabah şeyle fazla yem tüketmiyor sıcakla. Gece tüketebildiğini tüketir. Hem gelişimleri o şekilde daha hızlı olur. Hem de daha güzel bir büyüme yakalayabilirsiniz. Onun haricinde burada çekecek başka bir şey kalmadı. Biraz da diğer büyük boyu, onun bir büyüğünü göstereyim. Şöyle kapatalım videoyu. Devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi bir boy büyüklerin olduğu kısma, yo iki boy büyüklerin, bir boy küçükleri de yan tarafta, onları da göstereyim size şöyle. Bunların kümesi de her tarafı tel. Artık kendilerine kurtardıkları için, sıcaktan da etkilenmemeleri için bunların her tarafı tel. Şöyle. Diğer tarafta tavuklar da gıdaklıyor ben burada olduğumdan dolayı. İnşallah çok ses çıkmıyordur arka planda. Böyle bu elcik mesela. Ele falan geliyor. Böyle yine burada da yemlik sistemi aynı şekilde. Suluklarda yine içine taş, yoğurt fakırın içine. Burada kaç hayvan var? Şöyle bir sayalım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi beş civarı. Tam saymadım, öyle bir ortalama kaç var diye bir fikir almak amaçlı kısa bir sayı verdim.
Biraz geri çekince yavaş yavaş ön tarafa doğru gelmeye başlıyorlar. Oğlum. Biraz yaklaşınca da kaçıyor. Şöyle bunların ağzını kapatalım. Burada bir tane kurt tavuğumuz var. Şurada diğer yarkalarımız var. Evet. Bu orada gördüğünüz ufakların bir boy üstü. Yine burada da bir tane buff var. Diğerleri light ama burada black motlet yok. Şöyle yine yemlik suluk aynı sistem. Burada da devam ediyor. Şu an rüzgar çıktı Antalya'da, bayağı güzel oldu hava. iki üç gündür yanıyorduk. Ama şimdi birazcık olsun serinledik. Şöyle o yan tarafta duran gurk değilmiş. Ben onu gurk zannediyordum. Çünkü yanına kadar geldim. Yumurtlamamış da. Yalandan yere yatıp ses çıkarmış. <laughs> Bizi de güzel bir tongaya düşürmüş oldu. Şöyle bah- bahçeyi sulamış Mahmut abi. Hem hayvanlar serinlesin diye hem de işte diktiği ağaçlar olsun diye. Şurada bir tane birinçen Brahma var. Bir tane motlet vardı, onu da göstereyim. Heh. Bir tane de motlet tavuk var. Şöyle onu da gösterelim. Yavaştan artık videoyu kapatalım. Hangi grupla kapatalım? Şunlarla kapatalım. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer hala kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı, videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.